Gebze ilçesinde ağaca yaslanan beton elektrik direği kaldırımdan geçen yayalar için tehlike saçıyor. Mevlana Mahallesi Özgürlük Caddesi ve Ay Yıldız Caddesi kesişimde bulunan beton elektrik direği, geçtiğimiz günlerde solundaki tuğla duvara, ardından da ağaca yaslandı. Yıkılacak durumda olan elektrik direği, yoldan geçen araçlar ve evler için tehlike oluşturuyor. Alt kısımdaki demirlerin dahi gözüktüğü direk yayalar için de problem oluşturuyor. Tedirgin şekilde direğin yakınından geçen vatandaşlar, sorunun çözümünü istiyor.
Yani ne olmuş görüyorsunuz. Sanki burası sahipsiz. Yani ben de şimdi gördüm bunu. Gelip ilgilenmemişler. Ama olur mu burası sahipsiz? Bak bu bu direkt ağaca yaslanmış böyle. E, bu şekilde olur mu? Bunu niye gelip bir şeyle yıkılacak da birisinin başına bu teller kesilip buraya çok ölüm tehlikesi olan bir yer olacak burası. Bura, görüyorsunuz işte bu şeyi, resmini çekiyor musunuz bilmiyorum buranın. Böyle. Bizim de ben farkında değilim. Her gün de buradan geçiyorum ama sizden Allah razı olsun, siz geldiniz gene. Söylediğiniz bize baktık ki hakikaten tehlike arz eden bir şey. Şimdi artık yapar mılar, yapmaz mılar, ne yaparlar onu da bilmiyoruz tabii.